Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Diez'deyiz. Fabian kardeşime teşekkür ediyorum desteği için. yüz tane mavi gem ve elli tane de e, mavi kutu destek veriyor bize. Bunları kıracağım ama U T C var bugün altı Ağustos. U T C'ye de gireceğim. Bu arada kulaklıktan kayıt alıyorum. Bugün değişik alıyorum. <laughs> Şekil olarak da değişik gelmiş olabilirim size. E, desteği için Fabian kardeşime teşekkür ediyorum. Yine bir K kadar bin dokuz yüz yirmi ve e, kırmızı mana da verdi. Kendisine destekler için teşekkür ediyorum. Videonun devamında U T C'ye gireceğiz. Sonrasında girebilirsek tabii. E, önce U T C sonra kutu kıracağız. Bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. U T C bizim için bu hafta bay geçtik. Giremedik. Kaçırdık yine. Tıkladık. Başaramadık. Şimdi yüz tane mavi gemden başlayacağım. Şöyle yer değiştirelim. elli tane kutuyu önce gemleri kıracağım. Sonra kutuyu kıracağım. Fabian kardeşime teşekkür ediyorum bir kez daha desteği için. Eğer ki pazarda ihtiyacınız olursa da P M bu. Fabian, I Fabian. O şekilde yazabilirsiniz. Arkadaşımıza yardımcı olur. Şuradan başlayalım. yüz tane Blue Gem'den. Temennimiz e, en azından bir hani birkaç tane Eagle Eye falan <laughs> alabilirsek süper olur ama atar mı atmaz mı bilmiyoruz. Shell'leri dayıyor şu an baştan. Bakalım ne olacak yüz taneyi bitirdiğimizde. U T C'de girebilmiş olsaydık şayet oradan da artık bir hani beş, altı, sekiz, on ne alırsak onları da kırmak vardı niyetimde ama olmayınca <laughs> ona yapacak bir şey kalmadı. U T C'den alamadığımız şansı burada almak dileğiyle diyorum. Başladık. Şu an gidişatta bir bus aldık. Gerisi çöp. Şimdi mavi şeli çok atıyor bu arada. Hani atarsa ekstrası mesela silver var. Güzel oldu. En azından bir on M. Piyasa olarak fiyatı da bunların. Şunlar sekiz yüz sekiz yüz elli K arası Blue Gem'ler. Server'ı bilmeyenler için söylüyorum. Kutuda bir buçuk M civarıydı ama şimdi gidince net fiyatına bakarız. Hani iki üç günlük e, periyotta bile fiyat değişimi olabiliyor burada. Öyle olduğu için kesin konuşamayacağım. Abi kulaklıktan sesi inşallah iyi geliyordur, bilmiyorum. Ha bu arada arkada bir hafif uğultu duyuyorsanız o fandan geliyor. Geride fan çalışıyor, sıcak. <laughs> Öyle olduğu için bir onun sesi geliyor olabilir kulağınıza. Normalde mikrofonla kaydediyorum. Şöyle bir mikrofon kamerada görüyor, görüyor musunuz şu an bilmiyorum ama e, bu mikrofondan kayıt alırken bazen seste dip ses geldiğini şikayet eden arkadaşlar olabiliyor. Mikrofon sorununu daha tam çözebilmiş değilim arkadaşlar. <laughs> Yani denemediğim mikrofon kalmadı. Ha çok baba mikrofonlar var. Pahalı olanlar. Onlar sesi cam gibi alıyor ama biraz pahalı. <laughs> Yani biraz pahalı olduğu için şu an bunlarla idare ettiriyoruz abi.
Abi ilk tur üstümüz dolmak üzere. Şu an yetmiş tane Blue Gem kaldı. yetmiş Blue Gem'den yani para eden bir şeyler almalıyız <laughs> diye umutlanayım şöyle. Şu an bir silver bar geldi. dört tane de buz geldi şu an baktığımızda kayda değer. beş oldu. altmış beş tane kaldı bu arada. Bundan S C şunlardan çok atmıyor gibi. Black Gem kadar. Gerçi şu an sekiz, on üç tane S C aldık. Yine baktığınızda üçte bir gibi bir rakam var. Kırdığımız sayıya bakarak. Ha, üstümüzde oldu bu arada, ne yapıyorsak. Üstümü boşaltayım, devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam. Bu arada şunları da bir deneyeceğim şimdi arkadaşlar. on tane daily coin oldu üstümüzde. on gün sonunda topladık. on taneye bakalım satılabilir bir şey mi verecek yoksa trade olmayan bir şey mi verecek? Orada onu da deneyeceğiz. Magic Hammer yazıyordu yanlış değilsem aklımda kalan on taneye. Bir deneyeceğiz. Eğer para ediyorsa, hani satılabilen bir şeyse güzel. on gün sonunda en azından on on beş M de olsa hiç yoktan pot parası diye düşünebilirsiniz. Ama satılmayan bir şeyse de kullandığımıza sayacağız. Şimdi e, hiç alamadığımız bir şey var ki, yani hiç alamadığımız bir durumdan bir şeyler alabildiğimiz duruma geldiğimiz için bu konuda biraz <laughs> sevinebiliyoruz aslında bakınca. Ama tabii memnun olmayan arkadaşlar da var yine. Hani en azından daha kayda değer bir ödül sistemi olabilirdi diye eleştirenler de var. Hak veriyorum. Sonucunda e, herkesin düşüncesi farklı ki verilmesi de gerekiyor bana göre de, ama işte gene de buna da ne yapalım <laughs> diyoruz. Mino bir tane de. Abi bir Dryad Shield, bir Mino geldi. İkinci tur bekliyormuş bir şey atmak için herhalde. Şu an iki tane alabildik. Ha bu arada burada Mino öyle abartı bir para değil. Yine server'ı bilmeyen tanımayan varsa yirmi M falan satabilirsek ne ala. O da satabilirsek yani. En baba Lego para eder. Onun da edeceği hani bir yirmi beş otuz M arasıdır. Fazlası gene yok arkadaşlar. Ha tabi boş geçmektense bunlar güzel şeyler ama hani bir e, baktığınız zaman Eagle Eye atarsa en seri satılanı o. Hatta şu an Spear of Murky bile atmış olsa şu takıdan <laughs> daha seri satılabilir. Öyle bir güzelliği var o tarz itemlerin burada. Farm itemi birisi, biri okçu itemi. Son otuz dört tane gemimiz kaldı ve şu ana kadar iki kalkan aldık. Kalkanlar para eden bir şey değil. Kırabiliriz belki. Duruma göre bakarız. Bir silver bar aldık. on üçüncü busumuz geldi. At oğlum bir tane daha taka at. Oasis. Şuradan bakmıyorum da aşağıdan bakıyorum hangisi geldiğine staff'ın.
Aslında fragmentlerde artı beş atıyor. Bunlarda da artı üç atsa mesela maviden itibaren yukarısı sanki daha güzel olur gibi. Özellikle eski <laughs> sunucularda. Hani artı üçe kadar S C harcatmasa basacak adam için. Evet, yirmi iki tane kaldı. Üstümü boşaltayım, devam edeceğiz. Son yirmi iki tanedeyiz. Koçum benim bak. U T C'ye giremedik. Şuradan bir Eagle Eye'ımızı dağıt bizim. Tatlı tatlı olsun. Şu ana kadar aldıklarımız baktığımız zaman kendi parasını çıkarmadı diyebilirim. Tabii şeyler var. Onları da kıracağız daha ama yani kafa kafaya bile ucu ucuna belki her şeyi satarsak. Yani on beş taneden bir şey daha atması <laughs> lazım. En azından kendini kurtarması adına, ama atmazsa da e, shell'lerden medet umacağız. Shell'lerden zaten Decoration Jewel atarsa, onun dışında bir de Refinetti galiba. İkisi biraz para ediyor. Gerisi zaten çerçöp. on beş oldu busumuz. Son on tane Blue Gem. elli tane Blue Chest ne verecek bakalım. Yani bundan da Hellbreaker en, e, iyi para edecek olan. Hellbreaker'ın da fiyatı burada sekiz on M arasında. Yani sekize buying var, sekiz buçuğa buying var. on on bire falan satılıyor ama baktığımız zaman bundan unique item'i daha fazla alabiliriz. Unique item'i kırınca belki kapma batarsa içinden materyalini o biraz daha bir şeyler bırakabilir gibi. on sekiz buz. on iki tane daha buz alır mıyız? Hadi. <laughs> on dokuz buz. Ver bir buz daha, yirmi olsun abi. Tam olsun. Bir tane daha shell aldık. Şimdi şu üstümü tekrar boşaltayım arkadaşlar. elli tane kutumuza geçelim. Ee, iki dolu sayfa shell oldu diyebilirim. Hatta bir bakalım hostese gitmişken. iki sayfa dolusu shell'imiz var. Yine şu silahlar var. Silahları da satacağım. Yani çöp silah bunlar, basmaya diyecek silahlar değil. S C harcamaya diyecek değil. Şöyle yapalım şimdi, bir karışıklık olmasın. Busumuz on dokuz tane. dört tane üstümde varmış. Ee, yirmi bus desek arkadaşlar. yirmi beş M bustan yapar. otuz beş M bu yapar. yirmi de bunu dersek fazla fazla kırk beş M yapar. Hani şurası da beş M diyelim, çatlasın. elli M şu an getirisi oldu. Şunlar üç beş M'lik toplasanız hepsi beş M bile yok. Geri kalanı shell. Shell'leri şöyle bir doldurayım. iki sayfa, iki sayfadan bir tane eksik arkadaşlar. Şurası ve burası komple shell attı. Ve yine şöyle silahlarımız var. elli tane e, kırdığımız zaman bilmiyorum yer hosteste kurtarır mıyız ama bir bakalım. Durumuna göre kurtarmazsa shell'leri kırar, silahları satarız. Şimdi gidelim şunu kıralım. N P C'ye varayım. Moria sen güldür bizim yüzümüzü kardeş. Bu da iki buçuktan sell fiyat var burada ama hani buradaki fiyatı bilmiyorum yüksek mi normal mi? Buying'ine bakarız bir de. Ee, yalnız piyasası yüksek. İlkinden Vo'ya attı. İlkinden Unique'den attı. Güzel. Hanguk.
Şimdi bunda üçüncü unique'imizi aldık. Dördüncü. Güzel gidiyoruz. At beşinciyi de diyecektim ama shell verdi. Üstüne bir shell daha. Bir Enion Bow daha. Chitin Bow atarsa para eder. Iron Bow istemeyiz abi. Smite Hammer. Chitin Bow bu para eder. Hanguk Sword. Güzel. Şuradan elli taneden Dark Vein. Hellbreaker at kardeş. Hellbreaker şu an en kayda değeri. Glacier Erenion. Chitin kaldı. <laughs> Chitin senin olsun abi. Şu an en iyi alacağımız burada bizim Hellbreaker. Bir Glacier Erenion daha attı. Press Chitin Shell. Chitinler artı üç olması lazım bundan atanlar. Artı üç. Upgrade'lenebilir. Artı beş, artı yedi yürürüz. iki tane staff üst üste. Hellbreaker geldi, güzel. Bir Enion Bow daha geldi. Üstümüzde oldu mu? yirmi üç tane var. Üstümü boşaltayım. Bankada yer yok gibi bir ayarlama yapayım. Devam edelim. Son yirmi üç tane mavi kutuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Enion Bow'la başladık bakalım. Alırsak bir Hellbreaker daha güzel olur. Yine Chitin Bow da olabilir. Ama alamazsak da ilk turda bayağı bir unique item aldık. Dark Vein attı. Oğlum Dark Vein yerine Hellbreaker atacaksın. Dark Vein burada çok bir para değil. Yani bakıldığında şimdi olan on milyon çok mu <laughs> diyenleriniz de olabilir ama kırdığımıza göre en değerlisi o olduğu için ondan dolayı onu söylüyorum arkadaşlar her seferinde. Preston Pack. Bu sefer Unique'i biraz azalttı. İlk tur Unique'i bayağı bir atmıştı ama kaç kaldı? altı tane var. Son altı tanedeyiz. Şimdi Dark Vein üç oldu herhalde. Elixir bitirdik arkadaşlar. Şöyle. Evet. elli tane de mavi kutumuzu bitirdik. Şimdi arkadaşlar bankadan kırılacak unique'leri alayım. Kırılacak olan unique'leri de kıralım. E, shell'ler bayağı bir var. iki buçuk üç sayfa. Shell'lerin hepsini kırayım. Shell'lerden bir şey e, alır mıyız alamaz mıyız göstereyim. Ünsal videoya <laughs> selam demiş. Aleykümselam kardeşim. <laughs> Buradan Zobu V P'ye de selam. Ünsal kardeşimize devam edeceğiz. Unique olarak şu dört staff'ı, hatta şu da yani beş staff'ı başlayalım. Kıralım arkadaşlar. Sonrası hepsi shell. Onları videoda göstermeyeceğim kırdığımı. Ne alırsak en son onu göstereceğim. Bir tane daha fragment geldi. Bu arada şu an aldığımız çöp ha. <laughs> Yani unique kırdığımızda iyi bir şey atması lazım ki unique'in kendini kurtarsın. Bu da çöp mesela. <laughs> Oğlum işine yarayan bir şey. Şöyle bir gap. Bak bir tane geldi ama bu da para eden değildir kesin. Faun gelmiş. Abi son staff'ımız, bunu da kırdık. dört tane şundan attı. Bu ne kadarmış? iki yüz elli üç K. Decoration daha pahalıymış. Hani decoration atsaydı o kadar daha güzel olurdu. Şimdi kalan shell'leri kırayım. En son bakacağız arkadaşlar ne aldığımıza.
En son kırdığımızda beş tane Decoration Jewel geldi arkadaşlar. yedi yüz yirmi üç K. Bunu da şuraya şöyle atayım. Yani Decoration Jewel'lar en son üç buçuk M'de onlar getirdi. Arada bir beş yüz K'lık falan da bir şeyler çıktı. Şunlardan geldi işte bir yedi sekiz tane. Yani bir milyon, bir buçuk milyon çıkabilir belki totalde. Kırdık. Ee, bu kadar alabildik. Şanslı mıydık? Baktığımız zaman, e, kırdığımıza göre yeteri kadar gelmedi ama yine de fena değildi. Batmadık çok fazla. Hani fiyat kıyaslaması yaparsak onu merak eden adına onu da ekleyeyim. Bir kez daha destek için teşekkür ediyorum Fabian kardeşimize. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bunu da şurada bir deneyelim hemen. Şimdi onu da demiştim. Ee, hemen bir tohum atalım. Şuradan hani on tane şimdi bunu da verince ne verecek? Trade ediliyor mu edilmiyor mu? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Magic Hammer diyor. on tane teslim ettik. Magic Hammer dedi. Bakalım abi. beşli Magic Hammer ve trade edilmiyor. Yani anlayacağımız üzere kendimizin kullanacağı on günde beş tane Magic Hammer veriyor arkadaşlar. Hani on gün beklemeye bu değer mi? Bilmiyorum. Kararını siz verin. on gün oynayacaksınız. Oyuna on gün aralıksız gireceksiniz. Ya da on gün aralıksız gireceksiniz demeyeyim de etkinlik süresince on kez, e, tıklayıp şu N P C'den jeton alacaksınız asetten ve size on günde beş kez kullanabileceğiniz trade edilmeyen Magic Hammer veriyor. iki buçuk M on günün sonucu pazardan almış olsanız, hatta iki M diyebilirim burası için. iki nokta iki M falan bunun fiyatı beş tanesi pazardan almış olsanız. Ee, bunun da şeyini göstermiş olduk. Hani trade edip edilmediğini. Burada daha kanat falan var. Hani onu da alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Mesela şöyle bir on dört güne Lunar Tatlı on beş günlük veriyor. Baktığımızda en mantıklısı bu gibi sanki ama işte oto kutu toplama varken bunu da kullanamıyoruz. O da bir ayrı dezavantaj. Yine yedi günlük, e, V I P K açabilirsiniz sanki. üç gün kanat da alabilirsiniz gibi beş taneye. Bir sonrakine bakarım, büyük ihtimal kanat alırım gibi. Bakacağız, devam edeceğiz. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.